Bir yudum rengi olan şu altın eteği alıyorum.
Bir dakika kardeşim, biz burada iş yapmaya çalışıyoruz. Ayıp oluyor bak.
Aynı metrajında turkuazını istiyorum.
Tamam.
Oldu mu?
Aman koyayım, iki kişi izleriz aldık, hadi gidelim. Hadi Ahmet.
Laptopu bırakayım, oynarsın sen ya. <laughs> Aa dur. Asıl klavyeyi kullanmak önemli zaten orada.
Niye kullanmıyor bunu?
Hı? Şu anda yazacak yere tıklamadım. Şuraya gelmen lazım.
Lan oğlum şuraya tıkladım ya lan.
Dur bak şimdi.
Bak şimdi.
Google'da bir şey mi arayacaksın yoksa şey mi?
PRKC sayfasını arayacağım Google'da. İnmedi aşağı. Bak.
Bir dakika dur bakalım. Klavye bazen yapıyor onu çünkü.
Şimdi. Çok gitti.
Piz var yalnız ha <laughs> ilk sayfada. Abi HN Text'e girsene direktmen. O sayfayı yeni yaptım zaten, o daha iyi çıkar.
Bak kaldı burada.
O orada kalıyor nedense, dur bak.
Niye kalıyor?
Atarız onu ya. Şey klavyeyle hallederiz onu. Tuttum bırakma.
Tuttuğumu bırakmıyorum zaten de.
Oradan onlar tıklanmıyor. Banner direkt mi? Yukarıda şeyler, menüler. Perdelere gelsene. O yatak örtüleri biraz büyük gelir ona.
Sıfır kepek. Yeni Clear'la 14-16 devam ediyor.
Şey var ya bak. Şu var ya.
Hı.
Bak şimdi. Basında biz iletişimde miydi acaba? Kurumsaldaydı galiba. Sayfaya baş bir dakika. Tamamen hostingle alakalı.
Şeyin zamanın ayarını yaptı mı?
Ne?
Kameranın zaman ayarını.
3 dakika 21 saniye hala çekiyor.
İyi tamam. <coughs> Kalemi ver bakayım.
Şurada şey var. Bizim bir tane kataloğumuz var ya yatak örtülerinde ya şeyde. Yok, Freeon'un değil de şey, Facebook'unki açılır. Oo, Facebook şeyini koymamışım.
Hani açılmıyor.
Yo, ana sayfadaki açılıyor galiba. Yatak örtülerine gel abi. Onun menüsünü şeyini koyduk çünkü. Biraz daha yukarıda olacak onun şeyi. Ver bakayım ya. Niye öyle yapıyor ki? Nereye koydum ben şeyi?
Ver
Slideshow çalışıyor da basında bizde miydi ya? Kurumsalda mıydı acaba? Nereye koydum ben bunu ya? Allah Allah. Şeyi bulamıyorum.
Sen buna daha sağlam bir kalem koyman lazım.
Aynen. Ledi biraz daha şey.
LED'inin güçlü olması lazım. Görmüyor çünkü, anladın mı? Gene düğmeli tek tıklı. Tek tık olacak ama.
Aynen.
İki tık birden atıyor çünkü.
Heh, bayi formuna koymuşum gerizekalı gibi ya.
İki tık birden atıyor çünkü, anladın mı?
Bu şey.
Katalog mu?
Katalog. Kabul de.
İki tık birden atıyor çünkü.
Sayfa tam yüklemedi yalnız.
Bunu internet üstünden yukarıdaki yazıcıya bağlayabilir miyiz?
Tabii ki.
Onu da yapalım.
Her şey bağlanır.
Onu da yapalım buna.
Klavye alalım bir an önce.
O klavye kaç para?
Abi o şeyi çıkaracaksın. Bir 70 liraya gözden çıkaracaksın.
Tamam çıkartırız çıkartırız, o problem değil.
Küçük bir şey.
Şey yapalım ama. Bunun internetini yazıcıya bağla. <clears throat> İnternet üstünden yazıcıya da bağlansın.
Tamam.
Buradan çıktı almamız gerekirse tıklamamız yeterli olur. Anlıyor musun? Kalem yalnız bakın. Kalem şöyle bir prototip bir kalem. Şaheser bir kalemdir ama bu ay inşallah düzelecek ileride. Göreceğiz.
Olsun.
İnşallah ileride düzelecek. Bak Zeynep ve Hürrem.
Söz ya. Hı.
Tuğba ve Hayal. Ve kalemi zaten masaya yaklaştırmaya gerek yok. Yukarıdayken bile görüyor.
Şimdi değdirerekten kalibrasyon alırsan değdirerekten de şey yaparsın. Normalde biz havadan yapıyoruz ya kalibrasyon biraz hızlı olsun diye.
Yani.
Ondan dolayı şey yapıyor. Ama genel itibariyle sözümüzü tutmuş olduk. Bitti.
Camın yansımasından dolayı havada yapıyor. Cam yansıma olmasa havada değil. Normal masada yapar.
Camı kaldırsak mı?
Yok. Havada olması daha iyi aslında. Anladın mı? Bir bak, bir kere tıklamak yeterli oluyor çünkü bak. Gördün mü?
Tamam. Bak herkes şey parmaklıyı soruyor. İstersen parmaklı yapalım yanındaki.
Parmaklıyı çevirelim.
Değil mi?
Önce bunu yapalım. Parmaklıyı çevirelim.
Onun için fazla bir masraf şeyimiz yok zaten. Onu hallederiz onu da.
Parmaklıyı da çeviririz. Bunu bir görsünler ki. Şimdi herkesin dibi düştü farkındaysın.
<laughs> Sıkıntı yok.
Anladın mı? Herkesin dibi düştü farkındaysın.
Abi son bir şey söyle kapatayım. 7 dakika oldu.
Ya tamam işte güzel. Bunun daha sonra inşallah olursa eğer, bak güncelleme lazımmış bir tane. Güncellemeyi yükleyebiliyor muyuz? Ona da bakalım hemen. Bak.
Kalemi şöyle çevir abi. Şeye denk geliyor çünkü. Abi.
Oradan bir
Bataryamız da artık bitiyor galiba.
onu bir kapat. Oradan bir tıkla onu. Evet de. Güncellemelerimize bakıyoruz şimdi. Bak bu bataryada artık pilin ömrü düşüyor çünkü. <clears throat> Adobe Reader'ımızı da güncelledik.
Ben bunu stop tuşunu bulamadım ya.
Hı?
Buradaymış galiba.